1995 senesinde Bergen'in hayatını anlattığı Aşk Ölümden Soğuktur filmiyle Altın Portakal en iyi yönetmen ödülünü kazanan ilk kadın o. Kendi hayatı da kült bir bağımsız film tadında. Dünyanın dört bir yanında geçen çocukluk yılları, New York-İstanbul arası maceralı yıllar. Onun için dünya vatandaşı desek yanlış olmaz aslında. Baba tarafı Giritli, dedesinin 10 çocuğu vardı. Çocuklarını iyi okutabilmek için deri, sabun, zeytinyağı fabrikalarını Girit'te bırakıp İstanbul'a göç etmiş. İyi bir eğitim alan babası Dışişleri Bakanlığı'nda çalışmaya başlamış. Canan Gerede 1948 senesinde New York'ta dünyaya geldi. Annesi Reşiha Akman, babası diplomat Cemil Vafi. Anne ve babası tren seyahatinde karşılaşmış. Bir ay sonra evli olarak New York'a gitmişler. Annesi o sırada İngiliz edebiyatı okuyormuş. Eğitimi yarıda kalmış ama hep piyes tercüme etmiş. Tercüme ettiği oyunların çoğu şehir tiyatrosunda gösterilmiş yıllarca. Küçük Canan 3 yaşındayken ailesiyle birlikte Türkiye'ye döndü. Daha sonra babasının görevi icabı Avrupa ve Güney Amerika'da çeşitli ülkelerde yaşadı. Menderes döneminde babası merkeze çekildi. Gerede bu esnada İstanbul'da anneannesi Necla Öke'nin yanında kaldı. 2 sene sonunda yine yollar göründü. Çok yer değiştirdiği için pek arkadaşı yoktu. Yalnızlık çekiyordu. Venezuela'da ve New York'taki Amerikan Sahne Sanatları Akademisi'nde tiyatro doğaçlaması üzerine eğitim gördü. Ne yapmak istediğini çok küçük yaştan beri biliyordu. Sinema ve tiyatro. Hürriyet'ten Zeynep Bilgehan'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı o yılları. Bir yandan okul, diğer yandan çocuk bakıcılığı yaparak iyi bir gelir kazanıyordum. Ayrıca mankenlik eğitimi alıyordum. Okuldan sonra 1960'lı yılların başında İstanbul'a döndüm. Bir süre gazetecilik yaptım. Amerikan konsolosluğuna belgesel senaryoları yazdım. Derken Hafif Süvari Alayı'nın hücumu ekibi filmi çekmek üzere Türkiye'ye geldi. Onun kostüm işlerini bana verdiler. Burada Star Wars filmlerinin de sanat yönetmeninin asistanlığını yaptım. İlk film çalışmam burası oldu. Okulu bittikten kısa bir süre sonra evlendi. Ancak bu evlilik ne kadar hızlı gerçekleştiyse o kadar da hızlı sona erdi. New York'taki okulu bitirip İstanbul'a geldiğinde önce İstanbul Şehir Tiyatroları'nda Muhsin Ertuğrul kadrosunda çalıştı. Ancak şehir tiyatrolarının kendisine göre olmadığına karar vererek ayrıldı. Tiyatrodan kopmadı. Tiyatro dekorları yaptı, film senaryolarına imza attı. Annesi gibi tercümeler yaptı. Gerede soyadını Atatürk değerli silah arkadaşlarından Hüsrev Bey'e vermişti. Gerede ilçesinde ayaklanan yobazların elinde ölümden döndüğü için. Canan Gerede, Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşı Hüsrev Gerede'nin oğlu Doktor Selçuk Gerede ile 1971 yılında ikinci evliliğini yaptı. Eşinin işi sebebiyle Şubat 1972'de ailecek New York'a taşındılar. Diplomat baba Cemil Vafi'nin yardımıyla Selçuk Gerede Birleşmiş Milletler'de doktor olarak göreve başladı. 15 yıl bu görevi sürdürdü. 1987 senesinde Türkiye'ye döndüler. Şiva ve Bennu Gerede adında iki kızı oldu. Daha sonra boşanmadılar ama uzun seneler eşi ölene kadar ayrı yaşadılar. Tanışmaları bir arkadaşı sayesinde olmuştu. Bir gün Paris'teki arkadaşı Nur Vergin ona öneride bulunmuştu. İstanbul'da Doktor Selçuk Gerede var. Tam sana göre. Git onunla tanış. Canan Gerede Hürriyet'ten Zeynep Bilgehan'a verdiği röportajda Türkiye hakkında çok az bilgim vardı diye anlatıyor. Selçuk o arada boşanıyordu. Doktorluktan para almayı reddediyordu. Bir muayenehanesi bile yoktu. Telefon açıp görüşmek istiyorum dedim. Ertesi güne randevu verdi. Kapıyı beyaz bir kimonoyla açtı. Gözlerine baktım ve ben bu adamla evleneceğim dedim. Hayranı çoktu. Arabasının üstüne Alain Delon'um diye yazılar yazarlardı. Tanıştıktan birkaç ay sonra kapalı çarşıdan iki demir yüzük seçtik. 1968'de de evlendik. Yeni evli çift bir süre ailelerinin yardımıyla Arnavutköy'de Ali Vafi'ye ait dökük bir köşkte yaşadı. Geçimlerini nasıl sağladıklarını Canan Gerede şöyle anlatıyordu. Evlendiğimizde Türkiye'nin önemli ailelerinden Muazzez İpar, Selçuk Gerede'ye bir miktar para verip ondan tıbbi bir kitap yazmasını rica etti. 2 sene boyunca Selçuk Gerede'nin el yazısını daktiloyla temize çektim. Benim çalışmam mümkün değildi çünkü Selçuk gece yaşayan bir adamdı ve gündüz uyuyorduk. Canan Gerede geçen yıllar içerisinde Yılmaz Güney, Erden Kral, Zeki Ökten, Atıf Yılmaz gibi isimlerle tanıştı. Yılmaz Güney ile tanışması onun yıllar sonra bile konuşulmasını sağlayacaktı. Tanışmaları ilginç olmuştu. Paris'te bir dergi ondan Yılmaz Güney ile söyleşi yapmasını istemişti. Güney Film'den randevu aldı. Yılmaz Güney o dönem hapisteydi ama check-up için hastaneye götürülmüştü. Hastaneye gitti. Yılmaz Güney onu görünce merhaba bacım dedi. Canan Gerede Yılmaz Güney'in samimiyetini gördüğünde bu adamı para olarak kullanamayacağına karar verdi ve bu söyleşiyi yapmayacağını söyledi. Hastanede rahat konuşamayacaklarını söylemişti Yılmaz Güney. Haftaya cezaevine gelmesini istedi. Cezaevinde bir araya geldiler. Yılmaz Güney Gerede ile çalışmak istediğini söyledi. Bu sayede Yılmaz Güney'in dışarıdaki temsilcisi oldu. 1978-82 yılları arasında Atıf Yılmaz ve Yılmaz Güney'e asistanlık yaptı.
1983'te Alman yapımı bir filmin senaryosunu yazdı, başka bir filmin yapımcılarından biri oldu. Bir filmde oyunculuk yaptı, bir filmde de yapım koordinatörlüğü görevinde bulundu. Belgesel filmlere ağırlık verdi. 1987'de video için The Other Side'ı çekerek ilk kez bir film yönetti. Pek çok belgesel yönetti. Yönettiği belgesellerin arasında ressam Abidin Dino'nun biyografisi olan Abidin Sen Mutluluğun Resmini Yapabilir Misin de vardı. 44 sene önce Yılmaz Güney yattığı Isparta Yarı Açık Cezaevinden bayram izniyle çıkmıştı. Kemer yakınlarından bir tekneyle Türkiye'yi terk etti ve Fransa'ya gitti. 12 Eylül askeri darbesinin hemen sonrasında sıkı yönetim şartlarında gerçekleşen bu kaçış nasıl gerçekleşti bir türlü ortaya çıkmadı o yıllarda. Kimse bir şey anlatmıyordu. İnsanlar suskun kaldıkça bu kaçış öyküsü efsaneleşti. 1990'larda Nihat Behram ve Kerim Puldi gibi isimler bu kaçış öyküsünü kendi cephelerinden anlattılar. Mesela Yılmaz Güney'in Kemer yakınlarından tekneyle Türkiye'yi terk ettiğini bu vesileyle öğrendik. Ot Dergi Eylül 2020'de yayınlanan sayısıyla çok etkileyiciydi. Yönetmen Canan Gerede 25 yıl sonra itiraf ettiği Yılmaz Güney'in hapishaneden ve Türkiye'den kaçırılma hikayesini yazar Murat Özyaşar'a anlatmıştı. Röportajdan bir bölümde şunları söylemişti. Ben bir gün ona dedim ki buradan kaçman için yardımcı olayım mı sana? Sen burjuvasın, sen bu işi beceremezsin dedi bana. İyi dedim ben de. Onun zaten bir kaçma fikri vardı. Bıçak kemiğe dayanmıştı. Yazdığı yazılardan ötürü 110 yıl falan ceza almıştı ve anlamıştı ki sıkı yönetim geliyor. Sıkı yönetim gelirse beni kapalı cezaevine alırlar dedi. Zaten adam vurmadan da hüküm giymişti. Bir gün beni çağırdı ve dedi ki ben gerçekten burada kalamayacağım. Kalırsam biter hayatım. Bir şey yapabiliyorsan yap. 25 yıl boyunca konuşmayan Gerede çünkü tarihin bir parçası, olayla ilgili gerçeklerin bilinmesi lazım. Bu yüzden konuştum dedi. Yani bu kaçış fikri ilk önce Canan Gerede'den çıkmıştı. Yılmaz Güney bu teklife sıcak bakmamıştı başta. Gerede'nin bunu yapabileceğini düşünmemişti. Canan Gerede ise bu teklifi yaparken aklında net bir plan yoktu ama başarabileceğinden emindi. Deniz yoluyla kaçılacaktı. Rota ayarlandı. Tabii bunun için para da gerekliydi. Yol filminin yapımcısı Donat Koch, İsviçre'deki zengin bir arkadaşından 20 bin dolar istedi. Bir nevi sponsor bulundu. Kaçış hikayelerinde İsviçreli yapımcı olarak geçen Donat Koch'un da adı hep anıldı. Gezici Festival kapsamında Cannes'da gösterilen Yol filminin yenilenmiş kurgusunun Ankara'daki gösterimine katılmıştı. 2018 yılında Pazar Sabah'tan Volkan Özyurt ve Mehmet Bediroğlu'na 37 yıllık sırrı şöyle açıklamıştı. Yılmaz'ın o zamanlar şiddetli derecede mide ağrıları vardı. 1980'in sonlarından itibaren hapishaneye İsviçre'den ilaçlar göndermeye başlamıştık. Asistanı Canan organize ediyordu bu süreci. Daha sonra ben bir şeyler yapmalıyız. Eğer yapmazsak hapishanede ölecek dedim. Hiç istememesine rağmen ülkeyi terk etmeye karar verdi. Oysa 1979'da ona ülkeden ayrılması gerektiğini söylemiş, Aksi takdirde hapishanede ölürsün demiştim. Fakat o zaman beni reddetti. Sadece burada çalışabilirim. Burası benim ülkem, benim kültürüm, benim dilim demişti. 1980 yılında zaten hapisten çıkarım diye düşünüyordu. Ama askeri darbeden sonra her şey değişti. Dolayısıyla bir seçeneği kalmamıştı. Ama onun için ülkeyi terk etmek hakikaten zor bir karardı. Çünkü Türkiye'de büyük bir isimdi. Buradaki kültürle güçlü bağları olan birisiydi. 1981'in başında hapishanede öleceğini anladı. Sadece hastalığından dolayı değil, çalışamıyordu, hiçbir şey yapamıyordu. Ayrıca arka arkaya davalar açılıyordu, hükümler veriliyordu. O zaman ülkeyi terk etmeye karar verdi. Ona birileri yardım etti ve o da ülkeden ayrıldı. Canan Gerede o dönemlerde Yılmaz Güney ile çalışıyordu. Bu kaçışın nasıl gerçekleştiğini CNN Türk ekibinden Kaan Temeltaş'a şöyle anlatmıştı. Beni hapishaneye çağırdı ve dedi ki lütfen benim buradan gitmem lazım, bir şey yapar mısın? Ardından plan yapıldı, bayram arifesiydi. Mahkumlar izne çıkacaktı. Kaçış için o an belirlendi ve uygun yer olarak da Olimpos seçildi. Amaç Yunanistan'a gidip oradan Fransa'ya geçmekti. Kimlik vesaire onlar hazırlandı. Sahte kimlik ve ondan sonra bir kırmızı kalem. Bu anahtar noktaydı. O kalemi iki parçaya böldüm. Biri Yılmaz'da kaldı, birini de başka bir arkadaşa verdim. Dedim ki oraya vardığınız akşam birisi gelecek, sana bu kalemi verecek. Bil ki gerçek ve ertesi günü sen plaja gideceksin. Yatın hareket edeceği günse bir fırtına patladı. Mümkün olmadı hareket etmesi ve biz bayram dönemindeydi. Hemen gittik, başka bir yat kiraladık. Onunla yola çıktılar fırtınaya rağmen. Yılmaz Güney'in kaçışı 1981 yılında gerçekleşti. Ardından ailesiyle buluştu ve İsviçre'ye geçti. Yılmaz Güney artık özgürdü. Kaçtığı bayram bittiğinde geri dönmeyince anlaşılmıştı. Yol filmi aslında kaçışın planıydı ama bu yıllarca söylenmemişti. Canan Gerede Yılmaz Güney'le çalışmaya başlamadan önce sanatından etkileniyordu ama onun dışında bir tanışıklıkları ya da yakınlıkları yoktu. Yılmaz Güney gitmişti, Canan Gerede yoluna kendi başına devam etti. 1995 senesinde Bergen'in hayatını anlattığı Aşk Ölümden Soğuktur filmiyle Altın Portakal en iyi yönetmen ödülünü kazanan ilk kadın oldu. Aşk Ölümden Soğuktur yönetmenliğini ve senaristliğini Canan Gerede'nin üstlendiği, başrollerini Kadir İnanır ve Bennu Gerede'nin paylaştığı 1995 İsviçre, Fransa ve Türkiye ortak yapımı sinema filmi, arabesk müzik sanatçısı Bergen'in yaşamını konu alıyordu. Türkiye Gazetesi'nden Burcu Çetinkaya'ya verdiği röportajda şöyle demişti Canan Gerede. Sabah kalkıyordum ve listemi çıkarıyordum. Kim ve hangi prodüktörler nerede oturuyor, ne yapıyor, kim kimi tanıyor, keşfediyor ve kapı kapı dolaşıyordum. Sonunda çok iyi bir prodüktör buldum. O sırada kocasından boşanmıştı ve yeni bir şey yapmak istiyordu. Bu işe girişti. Bu sayede Robert'in filmi çıktı ortaya. Uluslararası ve herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği bir filmdi. Sonra bir Türk filmi de yapabileceğimi gösterme zamanı gelmişti. Ünlü şarkıcı Bergen'in hayatını yapmak üzere seçtim. Uzun bir araştırma yaptık. Her şeyi toparladım. Kadir İnanır'la Hülya Avşar oynayacaktı. Bergen'in kocası Hülya Avşar'ı tehdit etti. Bergen kocası tarafından öldürülmüştü. Hülya Avşar korktu ve rolden vazgeçti. Kimse kabul etmek istemedi. Herkes korktu. Sonra kızım Bennu o sırada Paris'te okuyordu ve ben yaparım dedi. Başta istemedim. Anne kız çalışmak zor bir işti. Çok istedi ve bu kadar istekle bir şeyi isteyen bir insanın yapacağına inandığımdan kabul ettim. Önce yerli festivale girdik. Antalya'da hiç tahmin etmedim ödül vereceklerini. Benim sinema dilim hiç arabesk değildi. Ama film en iyi yönetmen, en iyi prodüktör, en iyi görüntü yönetmeni ödüllerini kazandı. Oyuncuların hakkını yediklerini düşünüyorum. Kadir İnanır'ın çok iyi oynadığı bir filmdi. Bennu da çok iyi oynadı. Soçi'de ve Avrupa'da birçok yerde en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. Geçen yıllar içinde neler yaptığını Hürriyet'ten Zeynep Bilgehan'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı Canan Gerede. Üçüncü ve son filmin 1999'da Türk bir adamla İzlandalı bir kadının ayrılması ve adamın çocuklarını Türkiye'ye kaçırması üzerine gerçek bir hikayeyi anlatan Parçalanma oldu. Yapımcı Avrupa'da Bergen rolüyle ödül almış Bennu Gerede'yi seçti. Hak ediyordu, kendini ispatlamıştı. Sonra torunlar doğdu. İnsan yetiştirmek daha önemliydi. Kendimi yeniden hazır hissettiğimde Mardin'de geçen Dilan diye bir senaryo yazdım. Avrupa'dan para buldum ama o sırada kanser oldum. Euromac bu film için ayrılan fonu hastalığım sırasında dondurmuştu. Ama Türk yapımcı ile anlaşmazlık çıktı ve sinemadan uzaklaştım. Şimdi biyografi kitabımın çıkmasını bekliyorum. Önümde çok projeler var. Bir film daha yapmaya hazırım. Biz de Canan Gerede'ye hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.